Sürtünmesiz yatay yalıtkan düzlem üzerine elektrik yükleri artı Q artı 4Q eksi 9Q olan noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2, T3 arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada en sağdan başlayalım. Çünkü burada birkaç tane ip olduğu için sade olan yapıdan başladığımızda arkadaşlar ilk önce artı 4Q ile eksi 9Q'nun sonra artı Q ile eksi 9Q arasındaki etkileşime baktığımızda Q1, Q2, Q3 diyelim. Şimdi birinci ve ikinci yüklü cisimlerimiz bunu sola doğru eksi yüklü olmasından dolayı çekiyorlar. Yani buna F1, F2 kuvveti dediğimizde F artı F2 kuvveti burada T3 ip gerilmesi sayesinde dengelenecek. Ve etki tepki prensibine de arkadaşlar bu etkileşimler karşılıklı gerçekleşecek. Onu da birazdan sol tarafa aktaracağım. Şu an sadece eksi Q, 9Q'yu düşündüğümüzde lokal bir denge yazıyorum. O zaman F1 birinci yükle buradaki üçüncü yük arasında gerçekleşen kuvvet K çarpı Q1 çarpı Q3 yani 9Q kare bölü 9Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi 9D kare yaptı arkadaşlar. Artı ikinci yükümüzün etkileşimi K çarpı 36Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi 2D'nin karesi 4D kare dediğimizde bu T3'e eşit arkadaşlar. K Q kare bölü D kareye ben 1 diyeyim. O zaman burası 1. Burası da arkadaşlar 9 oldu. Toplamda 10 F şiddetinde bir kuvvet gibi düşünebiliriz. Burasına 10 diyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim buradaki ikinci cismimize. İkinci cisme baktığımızda karşılıklı olarak buradaki artı yüke bakarsak artıyı itecek. Yani birincisi bunu sağa doğru itecek. Yine arkadaşlar eksi 9Q yükümüz de kendisine doğru çekecek. Üçüncüsü de bunu çekecek. Ve sağ çekenleri sola çekenleri eşit dediğimizde yani lokal bir denge yazdığımızda T2 ip gerilmesinin F1 artı F3'e eşit olduğunu görüyoruz. O zaman F1 artı F3 eşittir T2 diyeceğiz. Şimdi ortadaki cisim için düşündüğümüzden dolayı 1'in buranın etkileşimine bakıyorum. K çarpı 4Q çarpı Q 4Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D kare artı 3. yükün 4Q'ya etkileşimi. O da arkadaşlar K çarpı 36Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi 4D kare dediğimizde bu T2 ip gerilmesine eşit. Ve arkadaşlar buraya 4 dersek buraya da 9 dediğimizde toplamda 13 tane K Q kare bölü D kare çıkmış oldu. Şimdi Q1 yükümüze bakalım. Q1 yükü için konuştuğumuzda sola doğru T1 ip gerilmesi var. Bu bunu ne yapıyor arkadaşlar? İtiyor. İkinci yüklü cismimiz bunu itmiş. Üçüncü yüklü cismimiz bunu kendine doğru çekmiş. O zaman arkadaşlar şöyle yaptığımızda T1 sola çekiyor artı F2 sola çekiyor. Yine sağ çekende T2 var artı F3 var. O zaman arkadaşlar T1'i yazalım.
Birincisinde etkileşim F2, T1 artı F2. T1 artı F2, F2'nin etkileşimi K çarpı 4Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D kare eşittir T2. T2'yi biraz önce 13 tane K Q kare bölü D kare olarak bulduk. Artı F3, üçüncüsünün 1'e yaptığı etki arkadaşlar K çarpı 9Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi de 9D kare yaptığı için buradan da bakın burası 13. Bir de bu 14. 14'ten 4'ü çıkarttığımızda 10 yaptı. O zaman T1 eşittir 10 tane K Q kare bölü D kare çıktı. Bu yani buna da 10 dedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci ip gerilmesi ile üçüncü ip gerilmesi birbirlerine eşit ve birinci ile üçüncüsü, ikincisi de bunlardan büyük çıktı. O zaman 2 büyük 1 3 eşit, cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Elektrik yükleri Q1, Q2, kütleleri M1, M2 olan cisimler farklı uzunluktaki iplerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sisteme baktığımızda sistem dengede ise yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olmuş olacak. Şimdi burada sistemde F kuvvetlerini yani elektriksel kuvvetlerini düşündüğümüzde bu kuvvetler eşit şiddette ve zıt yönde. Peki böyle bir sistemde arkadaşlar yukarı çekenler de aşağı çekenler eşit olacak mı? Olacak. O zaman bu tarz sorularda bakın kütle merkezinden yararlanırsanız rahat edersiniz böyle bir sistemde. Yani ikisinin toplam kütle merkezi burası. Peki hangisine daha yakın arkadaşlar? Bu ipin boyu kısa olduğu için şurası daha küçük çünkü açılar aynı. O zaman bu uzunlukları kıyasladığımızda buna 2D dersem buna D diyelim. Bir değer verdim yakın olması hasebiyle buranın. O zaman ne oluyor? Bunların kütle merkezleri burası olduğu için düşey doğrultuda ağırlıklar aşağı yönde, ip gerilmelerin düşey bileşenleri de o zaman bunları ağırlıkları dengelemiş oluyor. Ama hangisine daha yakın arkadaşlar? Sağdakine daha yakın. O zaman demek ki sağdakinin daha ağır olması gerekiyor. Yani M2 kütlesinin M1 kütlesinden daha büyük olduğunu söyleriz. Peki buradaki açılar eşit olduğundan dolayı yukarı çekenler aşağı çekenleri yaptık. Bir de sağa çekenler sola çekenler mantığından yararlandığımızda o zaman da arkadaşlar bu açılar eşit olduğundan dolayı ipteki gerilme kuvvetlerinin de birbirlerine eşit olduğunu söyleriz. Yani T1 de T2'ye eşittir. Ve 1. Cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki M1 M2 eşit değil. İplerin boyları eşit olsaydı o zaman M'ler eşit oluyor diyecektik. 2. Cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki M2 M1'den büyüktür. Evet, toplam kütle merkezinden dolayı doğru. 3. İplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Bundan dolayı cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz.
Yükleri Q1, Q2, kütleleri M1, M2 olan cisimler birbirlerine iplerle bağlanarak düzgün E elektrik alanına şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre iplerdeki gerilme kuvveti T'nin büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere burada yüklü cisimler arasında bir elektriksel kuvvetimiz var. Bu kuvvetimiz her ikisi için de eşit şiddette ve zıt yönde olmuş oluyordu. Ve arkadaşlar bu en üstteki ip gerilme kuvvetini etkilemiyordu. Çünkü en üstteki ip gerilmesi elektrik alanlı bölge yokken sadece ve sadece neye bağlı oluyordu? M1G artı M2G, yani cisimlerin ağırlıkları toplamına bağlı oluyordu. Şimdi gelelim, burada bir elektrik alan verilmiş. Elektrik alan arttan eksiye doğru olduğu için bakın burada artık bir kuvvet etkisi, elektrik alandan kaynaklanan farklı bir kuvvet etkisi de çıkıyor piyasaya. Tabii bu kuvvet değeri de arkadaşlar buradaki yüklü cisimlerin yük işaretlerine ve yük miktarlarına bağlı olarak değişiyor. Çünkü elektrik alanlı bölgede uygulanan elektriksel kuvvet Q çarpı E'ye bağlı arkadaşlar. O zaman yük miktarına bağlı. Yük işareti de yönünü etkiliyor. O zaman işte bu yük miktarı ve yük işareti de arkadaşlar burada ekstra diğer kuvvetleri de yön olarak ve şiddet olarak değiştirecek. Buna göre T'nin büyüklüğü hangilerine bağlıdır? 1. Cisimlerin yükleri Q1 ve Q2. Arkadaşlar bağlı. Yüklerine bağlı, yüklerin işaretlerine bağlı, buna bağlı. 2. Cisimlerin kütleleri M1 ve M2. M1 ve M2'ye de bağlı arkadaşlar. Çünkü bunların toplamı haliyle arkadaşlar neyi veriyor bize? İpteki gerilme kuvvetini vermiş oluyor. İpteki gerilme kuvvetini vermiş oluyor. Artı bir de elektriksel kuvvetlerimiz işin içerisine girmiş oluyor. Ondan dolayı da buradaki cisimlerin kütlelerine de bağlı arkadaşlar diyeceğiz. Cisimler arasındaki uzaklığa. Bu da arkadaşlar cisimler arasındaki uzaklık neyi etkiliyor? Sadece buradaki Coulomb kuvvetini etkiliyor. Elektrik alandan kaynaklanan kuvveti etkilemiyor. Onun için arkadaşlar buradaki F kuvvetlerine bağlı olmadığını, hani elektrik alan olmadan sadece ip gerilmesi ağırlıklar toplamına eşit olduğunu söylemiştik. O zaman demek ki elektrik alanda cismin yeri önemli değil. Q çarpı E kadarlık bir kuvvete maruz kalacağı için cisimler arasındaki uzaklık arkadaşlar sadece cisimler arasındaki etkileşim kuvveti F'i etkiliyor. F de zaten ip gerilmesini değiştiren bir faktör değil demiştik. Diğer kuvvetlerimiz yani elektrik alandan kaynaklanan kuvvetlerimiz buradaki Q1 ve Q2 yüklü cisimlere uygulanan kuvvetler etkiliyor dedik. Onun için de cisimler arasındaki uzaklığa bağlı değildir. Bundan dolayı da cevap D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan vektörü şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir noktadaki elektrik alan bulunurken o noktada artı bir birim yük olduğunu kabul ediyorduk. O zaman Q1 yükü etkileşim doğrultusunda buna bu yönde bir kuvvet etkisi uygularken, elektrik alan uygularken yine Q2 de kendine doğru bu şekilde çekerek bileşkenin E olabilmesi için E2 şiddetinde bir elektrik alan etkisi uygulamış oluyor.
İkisinin bileşkesinin de arkadaşlar bu pozisyonda olması için bakın şöyle buradaki yatay bileşeni diyelim. Buradaki açımız 37 derece olduğu için E1'in yatay bileşeni E2'ye eşit olursa bileşke E1'in buradaki düşey bileşeni çıkar. Yani bu doğrultuyu düşünerek buradan da arkadaşlar E değerine ulaşmış oluruz. Yani o zaman arkadaşlar E1 çarpı buradaki E1 çarpı kosinüs 37 bileşeni neye eşit olacak? E2 değerimize eşit olmuş olacak. E2 diyeceğiz. Buna göre 1. E1 arkadaşlar ne yaptı? Q1 yüklü cismimiz bu noktada yukarı yönde bir elektrik alan oluşturduğu için artı yüklü. Bu da kendine doğru çektiği için eksi yüklü bir elektrik alan oluşturdu. Q1 yükü pozitif, Q2 yükü de negatif işaretlidir. Bu doğru. 2. Q1 yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alan Q2'nin yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alandan büyüktür. Bakın arkadaşlar zaten bu ifadeyi yazdığımızda E1'in kosinüs 37 bileşeni E2'ye eşit olduğu için E1 E2'den büyüktür. Doğru arkadaşlar. 3. Q2 yükünün büyüklüğü Q1 yükünün büyüklüğünden fazladır. Şimdi onu da matematiksel ifadeleri yerine koyarak yazacağım. K çarpı Q1 bölü aradaki uzaklığın karesi. Buraya 4D dediğimizde buraya 3D dediğimizde buraya 5D demiş oluyoruz. O zaman karesi arkadaşlar 4D'nin karesi 16D kare oldu. Çarpı kosinüs 37 0.8 yani 4 bölü 5 diyorum eşittir E2'ye. K çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi 5D'nin karesi 25D kare yaptı. Sonra sadeleştirmelere gidiyorum arkadaşlar. 4 burada 4 kaldı. 5'te 25 burada 5 kalmış oldu. O zaman karşıma şöyle çıktı bakın. Q1 bölü 4 eşittir Q2 bölü 5 çıkmış oldu. Yani Q2 Q1'den büyük. Q2 yükünün büyüklüğü Q1 yükünün büyüklüğünden fazladır. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. O halde buradakilerin hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekil 1'de nötr K küresi artı Q yüklü iletken kürenin içine, şekil 2'deki artı Q yüklü L küresi eksi 2Q yüklü iletken kürenin içine, şekil 3'te artı Q yüklü küre artı 2Q yüklü içi boş iletken M küresinin içerisine konulduktan sonra anahtarlar kapatılıyor. Buna göre son durumda yargılarından hangileri doğrudur? 1. K küresinin yüzeyinde elektriksel potansiyel sıfırdır. Arkadaşlar bir kere artı Q yüklü burada bir cismimiz var. Bunlar birbirlerini ittiklerinden dolayı cismin en dış yüzeyinde bu şekilde bir yük dağılımı gerçekleşiyor. Bunun içerisine nötr bir cisim koyduğumuzda zaten bu cismin içi nötr. Yani şu kısımları nötr. İçerisine nötr bir cisim koyarsanız herhangi bir değişme olmaz burada. Çünkü yükler en dış yüzeyde kaçıyordu. En dış yüzeyde birikiyordu. O halde arkadaşlar en dış yüzeyde K küresinin yüzeyinde diyor Elektriksel potansiyel 0. 0 mı? Hayır. Gördüğünüz gibi yükler bu şekilde dağılmış. 0 değil. Birincisi yanlış. 2'ye bakalım arkadaşlar. L küresinin yüzeyinde elektriksel potansiyel 0. L küresi içteki küre arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. Ne oluyor peki? Toprak bağlantısı yapıyoruz. Ne olacak? Toprak bağlantısı yapılan tüm cisimler nötrlenir. Peki nötr bu. Dışarıda eksiler var. Eksiler birbirlerine ittiğinden dolayı en dış yüzeye kaçacak. İç kısım nötr olacak. Zaten L de nötrlendi. O zaman L'nin dış yüzeyindeki yani elektriksel potansiyel sıfırdır. Doğru. Gelelim şimdi M'ye. Arkadaşlar M'yi zaten topraklamışız. Toprakladığımızdan dolayı ne yapacak? Nötrlenecek. Sonra artı Q'lar eksi Q'ları kendisine çekiyor diyelim. Kendisine en yakın yerde eksiler birikiyor. Artılar da toprakta çoğalmış oluyor. O zaman arkadaşlar ne oluyor? M'nin dış yüzeyindeki bir nokta nötr olmasından dolayı burada elektriksel potansiyelimiz sıfır oldu. O halde 2 ve 3 doğru, cevap D seçeneği olmalı diyeceğiz. Noktasal Q1, Q2, Q3 yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q3 yükü ok yönünde hareket ettirilerek K noktasına götürülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi bu yükü K noktasına doğru hareket ettireceğiz. 1. Q3'e uygulanan bileşke kuvvet önce artar sonra azalır demiş. Bakalım arkadaşlar, ilk önce bunlar uzakta olduğundan dolayı bakın artı 2Q artı 2Q bu eksi Q eşit şiddette kuvvet uyguluyorlar. Aradaki açı da 60 derece, eşkenar üçgen vermiş çünkü. F, F, F kök 3 diyelim. Diyelim buraya geldi. Yaklaştığı için kuvvetimiz arttı ama aradaki açımız da arttı arkadaşlar. 2F, 2F ne oldu arkadaşlar? Kök 2 katı. Yani 2F kök 2 olmuş oldu. Biraz daha yaklaştıralım 90 dereceden sonra. 120 derece olsun. Şöyle 120 derecede bu sefer aradaki kuvvet değerimiz 3F'e 3F olsun. Aradaki açı 120 derece olsun. Sonra bunların bileşkesi 3F çıkmış oldu. 2F kök 2 iken şimdi 3F çıktı. Bakın artışta giderek azalma var. Sonra buraya geldiğinde 150 derece olunca arkadaşlar bu sefer kuvvetin şiddetleri giderek azalmaya başlıyor. 170 oldu diyelim. Kuvvet büyüyor. Ve şuraya geldiğinde atıyorum 5F şiddetinde kuvvetimiz var. Sonra arkadaşlar bunların bileşkesi ne oluyor? 0 oluyor. Yani başlangıçtan yaklaşırken belirli bir süre içerisinde kuvvet, bileşke kuvvet artıyor. Bir süre sonra da azalıp sıfırlanıyor. O zaman birinci yargı doğru çıktı. 2. Sistemin potansiyel enerjisi azalır. Bakın arkadaşlar burada 2 saat ilk sistemin potansiyeli son sistemin potansiyeli diye işlem yapmayın. Ne yapalım? Buradaki eksi Q yükünü biz bileşke kuvvet yönünde hareket ettiriyor muyuz? Yani elektriksel kuvvete karşı bir iş yaparsak sistem potansiyel enerji kazanır. Elektriksel kuvvet yönünde bir iş yapılırsa da sistem potansiyel enerji kaybeder. Biz elektriksel kuvvet yönünde bir iş yaptık. Yani bu ikisinin bileşkesi ikisinin arasından olduğu için hop buraya doğru getirdiğimizde elektriksel kuvvet yönünde bir iş yapıldığı için burada sistem potansiyel enerjisi azalacak.
3. Elektriksel kuvvetler pozitif iş yapmıştır. Evet, elektriksel kuvvet yönünde çektiğimiz için zaten elektriksel kuvvetler pozitif bir iş yapmış oluyor. Onun için de bu yargımız arkadaşlar doğru. Cevap bundan dolayı 1, 2, 3 yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sürtünmesiz yatay düzlemde yükü artı Q, kütlesi M olan bir cisim şekil 1'deki paralel levhalar arasında V hızıyla fırlatıldığında karşı levhaya 2V hızıyla çarpıyor. Buna göre aynı cisim şekil 2'deki gibi 2V hızıyla fırlatılırsa karşı levhaya kaç V büyüklüğündeki hızla çarpar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yüklü paralel levhalar arasında buradaki elektriksel kuvvetin yaptığı iş cisme kinetik enerji olarak yansıyor. Yani enerjisindeki değişim miktarı burada yüklü paralel levha arasındaki kuvvetin yaptığı işten kaynaklandı. O zaman arkadaşlar yazalım. Başlangıçta bir kinetik enerjisi var mı? Var. 1 bölü 2 m çarpı v karelik bir enerjisi var. Artı yüklü paralel levha arasında kuvvetin yaptığı iş yük çarpı bu iki nokta arasındaki potansiyel farkla bulunuyor. V diyoruz. Eşittir neye? Burada kinetik enerjisine 1 bölü 2 m çarpı 4V kareye. O zaman Q çarpı V ifadesi, yani elektriksel kuvvetin yaptığı iş 3, 4 tane 1 bölü 2 mv kareden bir tane 1 bölü 2 mv kareye çıkarırsanız 3 tane 1 bölü 2 m v kareye eşit olmuş olur. Yani arkadaşlar birinci eşitliğimiz bu. Şimdi ikincisine geçelim. İkincisinde hızımız 2V artı yüklü cismimiz. Şimdi başlangıçta bir kinetiğimiz var mı? Var. 1 bölü 2 m çarpı hızımızın karesi 4V kare artı yine yükümüz Q kadar Q çarpı yine işaretleri aynı, artı yükü itecek, hızlandıracak. Q çarpı V kadar bir enerji katacak. Eşittir 1 bölü 2 m çarpı V üssünün karesi diyelim. Q ve 3 tane 1 bölü 2 mv kare olduğu için o zaman 4 tane 1 bölü 2 mv kare. Burası da 3 tane 1 bölü 2 mv kare yapınca 7 tane 1 bölü 2 m v karemiz 1 bölü 2 m çarpı v üssünün karesine eşit oldu. 1 bölü 2 m'ler gitti mi arkadaşlar? Evet. 7v kare eşittir v üssünün karesi dersek buradan v üssü karekökünü alırsak karşımıza kök 7v şiddetinde çıkar. Yani cevap B seçeneği doğru olur. Yatay doğrultudaki düzgün E elektrik alanında yükleri Q1, Q2 olan eşit kütleli cisimler şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cismin kütleleri eşit olduğu için ağırlıkları aynı. Ağırlıkları aynı iken yataydaki kuvvetler de aynı olursa ipler sayesinde dengelenir ve açıların eşit olması arkadaşlar yataydaki kuvvetlerin de bileşke kuvvetlerin de eşit olması anlamına gelecek. Burada sola doğru, burada sağa doğru net bir kuvvet çıkacak, bileşke kuvvet çıkacak ve eşit büyüklükte olacak. Buna göre Birincisini uygulayalım. Q1 pozitif, Q2 negatif işaretli olsa, şimdi kendileri arasında bir elektriksel kuvvet oluşuyor ve eşit şiddette zıt yönde F, F dedim. Bir de elektrik alandan kaynaklanan buraya artı yük dediğimizde arkadaşlar burası da eksi yük, artı eksi arasında bir elektrik alanımız var. Artı yüklü cisme ne yapıyor? Bu yönde bir elektriksel kuvvet uyguluyor. F1. Buna da arkadaşlar eksi yüklü olduğu için sola doğru F2 kuvveti uygulanıyor. O zaman bu düzenek böyle kesinlikle dengede kalmaz bakın. Bunların bileşkesi bir kere birinci cisim için sola doğru, ikinci cisim için de sağa doğru çıkması lazım. Elektriksel kuvvetlerin bileşkesinin. O zaman bu külliyen arkadaşlar yanlış. Bu kesinlikle yanlış. Şimdi biri hallettik. Şimdi geçiyoruz 2'ye. Q1 ve Q2 ikisi de pozitif. Şimdi bu artı olsa bu da artı olsa tamam, ağırlıkları aynı. Elektriksel kuvvetlere bakacağım. Birbirlerini itiyorlar. Yani eşit şiddette bir kere zıt yönde birbirlerini ittiler. Şimdi elektrik alandan kaynaklanan kuvvet var. Burası artı, burası eksi olunca artının eksiye doğru bir elektrik alan var. Buna F1 kuvveti, buna da sağa doğru F2 kuvveti uygulanıyor. Şimdi biz ne dedik? Burada sola doğru bir bileşke çıkacak. Burada sağa doğru bir bileşke çıkacak. Bunlar birbirlerine eşit olacak. Yani F eksi F1'in eşit olması lazım. F artı F2 olması lazım, değil mi? Böyle bir matematiksel anlamda böyle bir eşitlik kurabilir miyiz arkadaşlar? Bak bu F'ten büyük, burası da F'ten küçük. Bu eşitlik olur mu? Olmaz. Bu da kesinlikle yanlış. Kesinlikle yanlış. Şimdi 1 ve 2 kesinlikle yanlış dedik. 2, 3'e bakalım. Q1 ve Q2 ikisi de negatif. Eksi olsa, eksi olsa tamam, ağırlıkları aynı. Net kuvvetlerin yatayda aynı olmaları lazım. Eksi yüklü oldukları için birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetler eşit şiddette ve zıt yönde F. Bir de elektrik alandan kaynaklanan kuvvetimiz var. Burası artı, burası da eksi olduğunu düşündüğümüzde eksi yüklü cismimiz sola doğru F1 kuvvetine, bu eksi yüklü cismimiz de sola doğru F2 kuvvetine maruz kalmış Q2 yüklü olduğu için. O zaman bileşkenin sola doğru, buradaki bileşkenin de sağa doğru çıkması ve bileşkelerin birbirlerine eşit olması lazım. Yani F artı F1 eşit olacak. Burada da F eksi F2. O zaman matematiksel anlamda F ile bir şeyi topluyorsunuz. F'ten bir şeyi çıkarıyorsunuz. Bunlar eşit olabilir mi arkadaşlar şiddet olarak? Olamaz. Olamaz. Bu da kesinlikle yanlış çıktı. Şimdi 3'e de kesin yanlış dedim. Gelelim 4'e. Q1 negatif, Q2 pozitif olsa Q1 negatif, Q2 pozitif, ağırlıkları eşit olduğu için yataydaki bileşke kuvvetlerinin de eşit olması lazım. O zaman artı eksi bunlar birbirlerini ne yapıyorlar arkadaşlar? Çekiyorlar. F şiddetinde bunlar birbirlerini eşit şiddette ve zıt yönde çekti. Peki elektrik alanı arttan eksiye doğru olduğu için burada artı olduğunu düşündüğümüzde F1 kuvvetiyle böyle bir çeken var. Burada ise F2 kuvvetine böyle bir iten var. O zaman arkadaşlar bileşkenin sola, bileşkenin de sağa çıkması gerekiyor. Böyle bir düzenekte dengede kalması için F1 eksi F eşit olmalı. Buradaki F F2 eksi F, F2 eksi F dediğimizde o zaman arkadaşlar bakın F1'i de F2'yi de bilmiyoruz. Ama ikisinden de F'leri çıkarttığımızda eşit olabilmesi için bunların F1'in de F2'ye eşit şiddette bir kuvvet olduğunda mesela 3F 3F dersem atıyorum sayısal değerleri bu eşitliğin doğru olduğunu görebiliriz. Yani o zaman buna kesinlikle yanlış diyemeyiz. Bu doğru. Kesinlikle yanlış olan 1, 2, 3 yani E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yerçekim ivmesinin G olduğu düşey düzlemde K noktasından V0 hızıyla yatay olarak fırlatılan artı Q yüklü cisim karşı levhada M noktasına çarpıyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa LM uzaklığı azalır şeklinde, yani sapma mesafesi arkadaşlar, buna H diyelim, azalır. Şimdi 1. Cismin ilk hızının büyüklüğünü artırmak. Daha hızlı atarsak buradaki D mesafesini daha kısa sürede almış olacak. H eşittir 1 bölü 2 G T kare mantığından arkadaşlar. G'miz yerçekimimiz değişmedi. Daha hızlı bir şekilde aldığımız için süremiz azaldığından dolayı H mesafesi azalacak. Biz de azaltmaya çalışıyorduk. 1 olur. 2. Pilin potansiyel farkını artırmak. Pilin potansiyel farkı artarsa arkadaşlar ne yapacak? Buna büyük kuvvet uygulanacak. Büyük kuvvet uygulanınca daha erken bir şekilde karşı levhaya çarpacak. Yani süre kısalacak. Süre kısalıyor. Yer çekilmesinde düşeyde ağırlığında herhangi bir değişme olmuyor. O zaman yine buradaki H sapma mesafesi yine arkadaşlar azalmış olacak. 3. Paralel levhalar arası uzaklığı artırmak. Şimdi levhalar arasındaki uzaklığı artırdığımızda arkadaşlar o zaman ne oluyor? V0 hızıyla attığımız cisim daha uzun sürede diğer levhaya çarpıyor. Daha uzun sürede çarpması ağırlığı da yer çekilmesi de değişmediğinden dolayı ivme de değişmiyor. O zaman süre arttığı için burada H yani sapma mesafesi, hedefinden sapma mesafesi artmış oluyor. O zaman bu artıran bir etki yaptığı için olmaz. Cevabımız bundan dolayı 1 ve 2 C seçeneği doğrudur. Eşit kare bölmeli, sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün E elektrik alanı aynı anda VK ve L hızlarıyla fırlatılan yüklü K ve L parçacıkları şekildeki yörüngeleri izleyerek aynı anda X ve Y noktalarına ulaşıyor. Cisimlerin birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvet ihmal edildiğine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar elektrik alanı bölgeye attığımızda bu cisim aşağı doğru saptığı için bakın elektrik alanı arttan eksiye doğru olduğu için üst tarafta sanki artı bir levha aşağıda eksi bir levha varmış gibi düşünürseniz bu cisim aşağı saptığı için bu cisme uygulanan elektriksel kuvvet aşağı yönde olmuş olacak. Yani sürtünmesiz yatay düzlemde aslında bu aşağı diye bir kavram yok. Bu yönde bir elektriksel kuvvete maruz kalacak.
Yine buna baktığımızda arkadaşlar bu da elektrik alanlı bölgeye girdiğinde bu şekilde bir elektriksel kuvvete maruz kalacak. Ve cisimlerin arkadaşlar aynı sürede bu noktalara X ve Y noktalarına ulaştığını görüyoruz. Bunlar bu doğrultuda arkadaşlar Y doğrultusu diyelim. Y doğrultusunda ivmeli hareket yapıyorlar. Yatay doğrultuda sabit hızla gidiyorlar. Yatay doğrultuda sabit hızla gitmelerinden dolayı bu da 3 birim. Bu da arkadaşlar yatay doğrultuda 3 birim yol almış. O zaman hızları aynı sürede gittikleri için hızları eşit büyüklüktedir. Bu bir kere arkadaşlar doğru. Sonra cisimlerin kütleleri eşit demiş. Cisimlerin kütleleri hakkında da bakın düşeydeki yüksekliklerine baktığımızda H eşittir 1 bölü 2. Hani GT kare, bunu biz AT kare formülü olarak değerlendirirsek çünkü atış hareketi yapmıyoruz. Şimdi burada bunların süreleri aynı. O zaman ivmesinin büyük olduğu yerde H fazla olacak. Bakın buranın H'ı 2H, buranın H'ına 3H dediğimizde bunun ivmesi daha büyük. Yani bunun ivmesi pardon. Evet, H'ı büyük olan ivmesi büyük olacak. Bunun ivmesine 2A dersem bunun ivmesi 3A olacak. 3 birim şey yukarı gidiyor. Bu da aşağı 2 birim gitmiş oluyor. X ve Y noktalarına gelmesi için. Demek ki arkadaşlar bunlar ivmelerini kıyasladığımızda K'nın ivmesi L'nin ivmesinden küçük çıktı. Peki ivme F eşittir M çarpı A mı? Buna uygulanan elektriksel kuvvette M A'ya eşit dediğimizde arkadaşlar. Şimdi elektriksel kuvvetimizde Q çarpı E ile bulunuyor. M çarpı A'ya eşitliyoruz. Şimdi ivmeler hakkında bir yorum yaptık. Ama cisimlerin kütlelerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Elektrik alan aynı elektrik alan. Peki burada arkadaşlar yüklerini biliyor muyuz? Miktarlarını bilmiyoruz. Onun için kütleler hakkında kesin bir yorum yapamam. Cisimlerin elektrik alandan dolayısıyla uygulanan elektriksel kuvvet eşit büyüklüktedir demiş. Arkadaşlar kuvvetlerin eşit büyüklükte olduğunu da bilmiyorum. Eşit büyüklükte olduğunu da bilmiyorum. Çünkü kütlelerini bilmediğim için ivmeler hakkında sadece küçük bir yorum yaptık. İvmeleri biliyoruz. Bunun ivmesine 2A, bunun ivmesine 3A diyoruz ama elektriksel kuvvetler hakkında buradan kesin bir yorum yapamayız. D. Elektrik alanının etkisiyle cisimlerde oluşan ivmeler eşit büyüklüktedir. Ha işte biz bunu arkadaşlar cevap vermiştik zaten. K'nın ivmesi L'nin ivmesinden küçük, eşit büyük dediği için kesinlikle yanlış. Bize bunu soruyor. Cisimlerin yükleri eşit büyüklükte, zaten elektriksel kuvveti bilemediğimiz için kütleleri yorumlayamamıştık. İşte o da yüklerini bilememezden kaynaklanıyor. O zaman bu da olabilir de olmayabilir. Net konuşamıyoruz. Cevap bundan dolayı D seçeneği olmalı.